Eski çağlarda üç krallık halinde bulunan bir avatar topluluğunun hikayesi.
Herkese selamlar, ben Hüseyin. Bugün evet yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün Avatar Craft'ın birinci bölümünü çekiyoruz. Evet, şöyle bir hemen düzelteyim. Evet, yanımda Yağız ve Yusuf'la beraberiz. Ee, kanallarının linkleri aşağıda. Neyse, o zaman hızlıca tanıtalım yeni serimizi. Karşımızda bir yer gördüm.
Kanka D C'yi de aşağı bırak. R P amaçlı şey.
Ben bir yer gördüm.
Ben yetişemedim.
Yeni bir yer gördüm, bakın.
<laughs>
Burası Ateş Krallığı arkadaşlar. Evet, burası Yusuf'un krallığı. Şöyle logosu da bayağı güzel, havalı.
Bay yapsanıza.
Evet, şöyle krallığı gösterelim kısaca. Bu ara güçlerimiz var. Bu ara şu elime nasıl geldi benim? Neyse.
Bay yapsanıza kanka. Ha şey atıyor.
Dur, güçlerimizi en son tanıtacağız. Bu arada bir time set'i çekelim. Evet, e, burada Yusuf'un evi var. Kendi evi.
Evin içini en son dolaştır kanka.
Evet, en, en son orayı dolaştıralım.
Evin içini.
Şöyle bir e, askerlerimizin konaklayacağı alanlar var. Güzel yapmış bence. Herkes bu ara kendi yaptığı yerlerini. Yardım ettik tabii birbirimize. Şöyle yemekhanesi var. Bakalım şöyle yemekleri neler varmış. Ha, tavuk varmış. Yok. Evet, hızlıca devam ediyoruz.
Tavuk.
Bir
İnsanlar çiğ tavuk mu yediriyorsun?
ahır gördüm.
<laughs>
Ahır. Yusuf arkadaşlarıyla burada takılıyor. Neyse.
Galiba depo
Burada
Burada bir
yazıyordu.
depo kanka.
ekmek var.
Burada depo.
Ekmekler burada. Domuz diyor.
Burayı tanıtmasa mıydık?
Domuz yok.
Biri, biri burayı soyacak.
Evet, burada şeyler var. Bunların içinde ne varmış? Bira varmış.
Onu da
Ha burada.
Bir iç.
kanka biz R P amaçlı düşündük.
İçme içme onu.
Onlar şey ettik de.
Şunu bir şöyle içeyim.
Arkadaşlar yoksa içmeyin yani gerçek hayatta.
Abo.
Biz R P amaçlı düşündük.
Aman. Aman ne oluyor bana?
Yavaşlık geliyor kanka.
Al iç kanka bunu.
Bende de var.
Süt verdim, iç onu.
Süt içeyim şöyle. Evet.
Ee, alet edevatlar var. Böyle zırhlardır, oltalar.
Eşyalar. Daha boş.
Ee, sandıklar boş.
Olta var.
Ee, R P'de alınacak eşyalar onlar.
Evet, savaşlar olacak tabii.
R P ne oldu anlamıyorum ben.
Kale savaşları. Evet, e, burada bir e, boks e, yeri var.
R P ne?
Dur. Evet, bakalım şöyle tarlaya. Evet, bu tarlayı ben zaten biliyorum.
Avla büyüyor bunlar.
Peki. Heh.
Ee, burada askerlerimizin e, sıraya girebilmesi için e, göre... Kanka ne yapıyor?
Oraya bak.
Oraya bitti.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu kadar
Askerlerimizin e, göre... Evet.
Eğitim yeri orası galiba. Askerler orada yoga yapacak.
Kanka sanki sesin çok geldi. Sesin çok geldi biraz ses.
Şu an çok mu geliyor sesim?
bu kadar askerin yok.
Kulaklığı geri tak.
Evet.
Ya sıkıntı ne sana söyleyeyim mi?
Evet. Devam ediyoruz.
O kadar askerin yok.
Askeri yok garibim.
Aga be.
Üzüldü garibim. Neyse. Ee,
Burada e, sıraya geçmiş e, görev dağılımı tarzı şeyler burada olacak. Burada esir e, düşman esir düşmanlarımızın tutulacağı yerler.
evet.
Arkadaşlar kesinlikle buraya girmeyin. Ben girmiş biri olarak konuşuyorum. Çok berbat bir şey. Ve zaten değil.
E, Kingar burayı çok güzel bilir kanka önceki R P'den.
Evet.
Ya of, senin içeri kapatacaktım ya.
İçeride iyi bilirim, dışarıda iyi bilirim. Buraya girdim abi ben. Orada bir macera moduna alınıyorsunuz. C J getirene kadar başkanınız orada kalıyorsunuz. Eğer C J getirmezse klandan da atılıyorsunuz.
Bu arada şu ışık tasarımını ben çok sevdim. Işık.
E, burada eğitim alanlarımız var. E, burada e, özel güçlerle alakalı eğitim alanlarımız var şöyle.
Evet, çakmak gücü.
Ama çok güzel. Ama benim flamımın önünde niye böyle şey yok?
Çok güzel bu.
<laughs>
Bariyer yok.
Var.
Yazıklar olsun. Benim flamımın önünde yok mu?
Kanka sana koyacaktım da gerek duymadım. <laughs> Ben koydum sana bu
Ha, bariyer koy.
Sonra ikide bir kırılıyor.
arada. Koydum ben sana bu arada, kırmışsınız. E, kanka burası eğitim alanları olacak. Eğitim alanları. Güçlerimize özel eğitim alanları var herkesin. Onlardan biri de bura. Evimi tanıtayım ama ondan önce e, bayrağımı tanıtayım böyle.
Ben etrafı kırıyorum.
Kanka bu da bayrağım benim. Şöyle koyayım. Zaten bayrakları ben yaptım.
Evet.
<laughs>
Şimdi <laughs>
Senin evinde sıra.
Evi tanıt, evi tanıt.
evet, hızlıca e, suya gidelim.
Gitmeme.
Ha, evi evi tanıtacağız daha. Evet, evi şöyle girelim şöyle içeriye.
Buyur kanka.
Aman aman, nereye geldik böyle? Bu neymiş?
Ölü.
Burada bu adam hainlik yaptı. Benim iki altınımı çaldı. Abdo'nun destekçisi Abu da şu yanındakilerde kankaları.
Kaçabilirsin. Hadi. Hadi. <laughs> Kurtar. Onu kurtar.
Geber. Kaçıyor bir de harbiden.
Sanırım gerçekten gerçekten ciddi
Ölmüyor.
Ben e, buraları kralları koyuyorum ya da öyle destekçileri.
ciddi kötüyüm ya.
Yukarıda da yatak odam var.
Hmm, senin odan güzelmiş. Ben, bende böyle şeyler yok.
Karanlık ama. Karanlık. Benim benim yatak odam var. Hiç yok. Bir de şöyle bir sıkıntı var.
İn kanka in.
Benim, benim base'imde ya, o, e, evimin üst katı var ama merdiveni yok.
<laughs>
Neyse, hızlıca gidelim bir suyun evine.
Yapamıyorum üst katı.
Evet, e, ilk önce benim dikkatimi çeken şuydu.
Kendi base'imi ben tanıtacağım.
Şu yüz. Bu ara güzel bir logosu var suyunda.
Kendimi ben kendi base'imi ben tanıtacağım abi. Benim base'imi salın, ben tanıtacağım.
Tanıt hadi ha.
Geldim. Geldim geldim ben. Ben tanıtıyorum.
Tanıt.
Kanka. Evet, burası bizim flamamız. Gel. Gel oğlum. Gel yanıma.
Gel oğlum gel gel.
<laughs> Bu da benim flamam.
Evet.
Evet güzel.
Bir de bir. Kanka var seninkinde görünmez bloklar var ya.
Tam yürüyün.
Sen yoktu kanka. Çok fazla kırdık biz onu. Burası da bizim arena. Bizim arada yüz var lan bizim arenada.
Sen yaptın.
Yapmadım bunu.
Kim yaptı bunu?
Bunu Ege yaptı.
Gitmeden önce son hediyesi mi?
Bizim burada da bizim şey var. E, stok yerimiz var.
Güzel.
Bayraklarımız var.
Bunlar ne?
Şişelerimiz var.
<laughs>
Şişeler e, gerekli olursa en sonu göstereceğim.
Kanka, savaş
Her yerde aynı şey.
Envanter ortada.
bulursak diye.
Bıraklar. Lan biri girdi oyuna.
Kim lan? Kim girdi server'a?
Oğlum daha server'ın I P'sini paylaşmadık.
Server girdi.
Kim giriyor?
Nasıl giriyorlar cidden? Bir dakika, nasıl giriyorlar?
Kanka bilmiyorum, server'ın I P'sini paylaşmadım bu arada.
Nasıl oluyor ya bu?
Kıra bakayım. Kimse de I P yazı.
Ee, kanka ben de devam ediyorum. Burada yemek alanları var. Gel kanka böyle. Burada yemek yiyecekleri yerler. Burada yemek şeyleri. Buradan da hemen odalarına iniş var askerlerin. Gel aşağı.
Oo bak.
Kırabilirim ben.
Güzelmiş.
Burada denizaltı içiyorlar.
Bence bunu kırabilirim artık. Şeyim. Kırabilirim artık.
Evet güzelmiş.
Ee, burada King, Kingar'ın krallığı. Gel ben tanıtmaya devam edeyim.
Ben de olun.
Kingar su avatar kralı. Ben de havayım. Toprak map'i e, map'in içine tükürdüğü için onu e, kaldırmak zorunda kaldık.
Hava mı küçük kardeşim?
Yoksa e, toprağı da görecektiniz.
Ben kardeşim hepinin içinden geçiyor.
Evet kanka o e, Sovatar Krallığı'nın büyük bir tarlası var böyle
İşte
Evet çünkü suyla besleniyor bitki.
gördüğünüz gibi. Onlar su olmadan hiçbir büyü yapamadıkları için su depolarını yaptık.
Hani bakayım deposu nerede?
ya benim e, burada burada da kanka.
Burada burada.
Benim evimin
Su olmadan hiçbir alt yapamadıkları için e, onlara su depoları yaptık.
Evet benim hiçbir sıkıntım yok suyla.
<laughs>
Sadece ateşin sıkıntısı var sularla. Sevmiyor pek.
kanka senin sıkıntın var. Ben seni suyun içindeyken daha fazla vururum.
Hayır onun da
Yani
Üstüne ben daha
var ama.
burada Kingar'ın e, evi var.
hızlıyım. Ben üst kata çıkamıyorum.
Evet evini gezelim evine.
Evimi yakma.
Yanlış yanlış oldu.
Bunu üst kat sanmıştım.
Evet devam ediyoruz.
Malım.
Şöyle üst kat, üst kat niye yok? Niye çıkılmıyor üst kata?
Bilmiyorum. Ben buradan bakınca bunu üst kat sanmıştım.
Aa buranın üst katı yok. Ne gereksiz bir tasarım. Şöyle benimki bulutların üstünde büyük bir merdivenle böyle sarkıyor.
Kanka. Şimdi verdim.
Evet benim logom da böyle güzel bir logo. Evet.
E, hava, hava, hava krallığı daha çok eğitim amaçlı tasarlanmış.
İki ateş, yalan söylemeyeyim.
Çoğu yeri eğitimle donatılmış bir krallık.
Evet. Bunu mesela siz anlayamazsınız bunun ne işe yaradığını. Düşünün mesela.
Yo ben anladım.
Ne?
Bak kanka gel izle beni. İyi izle bak.
İşte buradan buraya atlıyorsunuz, buradan buraya atlıyorsunuz, buradan da uçmayı kullanarak buraya giriyorsunuz.
Hiç bilgisi yok aslında.
<laughs>
Direkt olarak buradan böyle kendi uçmamızı kullanarak bazı isteyen kişiler de şuradan e, zıpla, e, bizim zıplamamız da var.
Ha, okey.
Hava olduğumuz için.
Kanka bu da senin bayrağın, hemen tanıtayım.
Bayrağımız da böyle bizim. Aslında e, bu logomuz.
En kötüsü de benimki yine.
En kalitesi bu ara hava bayrağı.
Ne?
Sonra şuradan niye zıplayamadım?
Basit hava bayrağı.
Hop. Evet, buradan yine girip geri çıkıyoruz.
Oğlum benimki niye daha kötü görünüyor bana?
Neyse. Şimdi hızlıca e, benim savaşçılarımın kalacağı yer burası. Şöyle dışarıdan bir göstereyim. Orada uyudukları yer aşağısı.
Lan oğlum senin evin neresi? Ha, senin evin şurasıymış.
Şu yandan çıkıyoruz. Burada yemek odaları, yemek bölümü. O zaman hızlıca şöyle gidelim. Hapishane var burada. Bir tane esirlerin tutulacağı.
Burada biri ölmüş.
Evet, eski esirlerden biri. Kalmış orada garibim. Evet, burada benim evim var. Şöyle göstereyim. Ben kendim yaptım bu evi. Gerçi herkes kendi evini kendi yaptı. Şöyle modern.
E ben yapmadım.
Ben böyle seviyorum.
Çingır'ın evini de ben yaptım kanka bu ara.
Kendi evimi ben.
Ha, sen mi yaptın?
Hey! <laughs> Beleş ev.
Burada ben eşyalarımı koyacağım bu çerçevelere. Şurada yataklarım var.
İki yatak yetmiyor mu kanka? İki yatak yetmiyor mu?
Burada
Yani üç tane koymuşsun.
evet, burada bir kalkış pistimiz var. Biz uçma güçlerimizi böyle kullanıyoruz. Buradan böyle uçuyoruz. Karşıya savaşa gidiyoruz.
E, kanka pazarı T P'liyim mi?
Dur, şurada da bir bizim kendi güreş alanımız var. Boks. Her şeyi yapıyoruz burada. Evet, pazara gidelim artık. Son yerimiz.
Okey.
Sonra da güçlerimizi göstereceğiz. Evet, pazarımız burada.
Geldim pazarı. Ben kendim ışınlanım pazarı.
Birini arıyorlar galiba.
Beni arıyorlar kanka. E, S V.
Kapat. Evet, burada zırhlar var. Güzel. Başka neler varmış? Zaten yukarıda yazıyor. Zırhçı var. Yemekçi var. Neymiş? Alet edevat. Ne güzel isimmiş ya. dört altın.
Ben koy.
Ya bu arada, kanka bu çok kazık bir şey. Niye sana söyleyeyim mi?
Evet, cidden çok kazık. Hayatımda gördüğüm en kazık şey.
Kanka ama bak şimdi bulunduğumuz biyomu düşünürsek altın çok kolay bulunan bir element.
Kanka bu demir...
Yani hemen altın bulabileceğiniz yerlerden biri. Bırak kuyumcu.
Hayır, şöyle düşün kanka. Hayır, şöyle düşün kanka. Ee, bir demir balta için üç tane demir gerekiyor. on bir altında niye bir tane demir balta alayım?
Kanka ben yolda giderken on iki tane de altın buluyorum yani. Sadece şöyle giderken.
Burada altın çok fazla çıktığı için altın biriminden para yaptık.
Bir şey diyeceğim. Bir demir, iki tane de tahtalık şeye, hatta bir yarım tahtalık şeye altı altın.
Burası sınırlarına giriyor. Ben giremiyorum buraya.
Güzel bence ya. İyi. Yani bayağı köylüler zaten. Köylüleri tanıyoruz. Bu arada şurada değişik bir giysi var. O neymiş? Cadıymış o da.
Cadı var kanka burada.
Evet, büyü satıyor. Neymiş? Bunları ben oyunumu niye İngilizce yaptım ya?
Büyüleri pahalı yaptık çünkü bunların çoğu işe yarar büyüler.
Burada niye ışık yok? Pazara hoş geldiniz yazıyor. Kendi ışıkları var.
Belki adamlar elektrik bağlayamadı yani.
Neyse o zaman e, hızlıca güçlerimizi gösterelim. Şöyle nereye gidelim güçlerimizi göstermeye?
Sen bak. Burada göster ya, bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Tamam, şöyle boş bir alana gideyim. Survival'a geçeyim.
Ben seni aldım survival'a.
Ha. Evet, şimdi benim ilk gücüm olan Air Blast. Şöyle gücümü tanıtayım. Bu istediğim yere dokunduğum zaman hava ateşi atıyor. Şöyle birinci Survival'a geçse.
Ben de dene, ben de dene, ben de dene. Ben de dene.
Game Survival aldım ben.
İstediğim onları böyle fırlatabiliyorum.
Ben aldım aldım.
İstediğim yere fırlatabiliyorum herkese.
Ha.
İkinci gücüm Tornado.
Yeter dur.
Bu benim en sevdiğim güçlerimden biri. Şöyle çifte bastığımda şöyle göğe yükseltiyor herkesi.
Ben de kullan kanka.
Şöyle göstereyim.
Ben de.
Ve
Kanka ama onun için içinde olman lazım.
ben zaten yönlendirebildiğim için
Yoksa sana yaklaşmıyor. Bak mesela iyi izle, iyi izle.
Mağazaya girdim.
İyi izle kanka, yukarı. Sen shift'e bas. Ha, bak bak bana bak şimdi.
bakamıyorum. Ama bak gökten aşağı fırlatabiliyorum böyle.
Evet.
Ee, Air, Air Spa, Spi, Sweep, Sweep, evet, Air Sweep. Bu gücümde shift'i, ha direkt dümdüz shift'teymiş bu. Böyle bir saniye böyle atabiliyorum bunu.
Ben de kullan istiyorsan.
Bu ara biri girdi, gene girdi birisi ya. Bu nasıl iş?
Hem yok yok o bizden bizden bizden. Ee, S V şeydi.
Evet. Ee, sonra Air Squirting var. Bu shift'e basıyorum mesela.
Ha?
Orada bir yer açıldı. Burada ona doğru şeyi fırlatıyorum. Mesela buraya tuzak kurdum ya böyle. Ben şöyle bastım onu. Arkadaş oraya böyle fırlatabiliyorum. Onu oraya yolladım.
Tamam. Belli bir şey ki.
Evet, Air Burst var. Neydi? He, tamam, ben bunu biliyorum. Şöyle shift'e basılı tutuyorum bir süre. Evet, böyle etrafından şeyler çıktı ve güm. Direkt bir patlama. Herkes uçuyor. Yani iki, ikiniz bir karşıma geçin. Yan yana bir durun.
Ha.
Ta nereye gittiler? Air Blast var.
Sen tamam.
Şöyle göstereyim.
Satma.
Bu bir yere kapan kuruyorsun. O ka- kurduğun kapandan böyle bir yere fırlatıyorsun onu etrafa. Mesela e, biriniz geçin şöyle yere. Şöyle hemen kurdum. İkinizi de oraya fırlattım bakın.
Flight var. Bunu en son göstereceğim. Air Spot var. Şimdi sol klik yaptım ve titremeye başladım böyle. Böyle uçuyorum istediğim yere. Ama bu değişik bir uçma. Altında böyle bırakıyorum bir şeyler. Ve sırada en sevdiğim gücüm var. Flight. Bu gücü şöyle shift'e e, pardon. Zıplıyorum ve tık yapıyorum. Ve uçuyorum. İstediğim şekilde uçabiliyorum. Ekrana sol klik yapınca fast, slow. Bunu değiştirebiliyorum mesela. Şöyle ikinci envanterimde değiştirdim.
Ee, bir, bir şey daha söylemek istiyorum.
Glide modunu aldım.
Ee, o, o özellikle çok fazla hızlı uçunca e, ban yeme riskiniz daha çok artıyor.
Evet, o yüzden ben e, savaşçılarıma bu gücü pek e, yani kullandırtmayacağım. Glide e, aşağıya doğru götürüyor bizi. E, Soar da yukarıya doğru. Levitate'de Levitate evet. Bu da istediğimiz gibi gidebiliyoruz bununla. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.